Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerin TYT, AYT deneme netlerini inceliyoruz. Şöyle dediğinizi duyar gibiyim ya, sınava bu kadar az zaman kalmışken şimdi mi yapılır bu video? Yani yeni aklıma gelebildiği için şimdi yapıyorum. Tabii ki dolayısıyla detaylı yorumlara yer veremedim. Minik minik son bir hafta yönelik belki yapılabilecekler. Benim kendi şahsi yorumlarımı ekledim. Bir tane aramızda bir tane 12'ye geçmiş bir arkadaşınki var. Geri kalan hepsi 2021 YKS de sınava girecek arkadaşların şeylere, deneme netleri. 70'e yakın deneme gönderdiniz bana. Bunlardan 10'unu videoya alabildim. 7 kişiye de mail olarak geri dönüş yapabildim. Geriye kalan 50 kişi kusura bakmasın lütfen, yoğunluktan ötürü geri dönüş yapamadım. Gelin şimdi başlayalım. Başlarken sizlere şunu söylemek istiyorum. 38 neti 39 net yapmak mı? 25 neti 30 net yapmak mı daha kolay? Kesinlikle 25 neti 30 nete çıkarmak daha kolay. Neden derseniz, bir yerde çok fazla eksiğiniz varsa onları tespit edip o açığı kapatmak daha kolayken artık 38 net yapan birinin hemen hemen çok az eksiği kalmıştır veya hiç eksiği kalmamıştır. O biraz daha zor yükselir. Ya bu bir gerçek. Dolayısıyla sizler de eğer bu son süreçte, son bir haftada veya 4-5 günde net artırmak istiyorsanız, eğer bariz böyle düşük bir netiniz, dersiniz varsa lütfen birazcık onunla ilgili bir genel tekrar, ya artık çalışamazsınız detaylı biliyorum ama bir genel tekrar videosu izleyerek bir şekilde o açığı kapatıp artı 1-2 net falan bence arttırabilirsiniz. Diyerek başlayalım. Bayağı bu arada tıp fakültesi ve diş hekimliği fakültesi çok fazla vardı hedefleyen arkadaşlar aramızda. Bir numarama ben Feyza'yı aldım. Bir numara derken rastgele sıraladım. Hiçbir şey yok yani. Feyza Gülhane Tıp Fakültesini hedefliyormuş ilk 8K'yı. TYT netine bakıyorum. Çok çok güzel bir TYT neti görüyoruz burada arkadaşlar. 107 net. Ben de 112 net yapmıştım. Ay kızım lökosit. Geç geç geç. Kedi geçiyor arkadaşlar. Yat şöyle, yat şöyle bebeğim şuraya. Tamam tamam. Sakin. Şimdi 112 net yapmıştım ben TYT'de ve 298. olmuştum. 2018 senesinde. 107 net yapıyor Feyza ve TYT neti bence çok güzel. Yani ilk 8K zaten havada karada. Hani çok basit bu TYT netine göre. Türkçe çok iyi. Türkçe neti yani 35 demek, 35'in üstü demek zaten çok çok iyi. 35 de gayet güzel bir net. Zorluyorlar. Ben mesela 5 yanlış yapmıştım Türkçeden. 298. oldum Türkçe 5 yanlış ile. Ne kadar zor sorduklarını siz tahmin edin. Sosyal bir sayısalcı için gayet güzel. İşte detaya çok inmeyeceğim burada tarih coğrafyasına. Matematik çok güzel, 36,5. Fen de çok güzel. Yani TYT'de bir sıkıntı yok. Baktığımızda matematik de gayet güzel. Fen yani bu sıralamaya göre bence yine güzel de derken fizik bence 1-2 net daha artabilir Feyza. Yani fizikle ilgili bence son bir hafta buna yoğunlaşmalısın. Branş denemeleri, özel bir konuda eksiğin varsa örnek veriyorum işte ne olabilir?
Alternatif akım, manyetizma, transformatör. Diyelim ki bu konu özelindedir ve sevmiyorsundur. Lütfen şey yap. Yani sevmesen de biraz daha gayret edip hallet. Ne eksiğin varsa fizikten, çünkü gelir senden bir iki net daha. Ben buna inanıyorum. Çünkü diğerleri çok iyi. Kimya, biyoloji. Fizik niye öyle? Feyza ilginç bir şekilde YGS, LYS sistemine geri dönülmesini isterdim demiş. Milli Eğitim Bakanı olsanız ne yapmak istersiniz diye sormuştum. İlginç yani, bilmiyorum niye. Bakalım netlere göre tıp garanti bence. Gülhane tıp çok çok büyük bir ihtimal. Ufak bir artış, bir sıçrama yaşarsan AYT'de özellikle, TYT'de artık hani gayet güzel. İlk 1500-2000 sıralamalar gelir, zorlarsın. Cerrahpaşa Çapa gibi çok daha puanı iyi olan tıp fakülteleri bence olabilir. Feyza sen bunu bir değerlendir. Hızlıca Selma'ya geçtim. Selma Marmara Hukuk Fakültesini hedefliyor. AYT'den 56,5 net yapmış. Yayında yazmış. Edebiyat gayet güzel. Tarih çok güzel. Tarih bence zor yani. Yani sözelin ve bu eşit ağırlığın sosyal bir kısmının tarihi zor geliyor bana arkadaşlar baya. Edebiyattan, coğrafyadan zor geliyor. Tarih bir yanlış, o yüzden bence gayet güzel. 10 soru zaten. Matematik 25 doğru 10 yanlış. Şimdi burayı sarıya boyadım. Selma'dan benim ricam biraz az sallasın <laughs> Selma. Yani şöyle, biliyorsan tamam çöz, sıkıntı yok. Ama az biliyorsan, böyle emin değilsen yine işaretlersin. Sıkıntı yok. Artı bir net çünkü çok önemli. Ama hani hiç bilmiyorsan da ya acaba artı bir net gelir mi diye yapma. Çünkü buradaki 10 yanlış bizim 2,5 doğrumuzu götürüyor. Ve 2,5 doğru senin 25 netten bak 22,5 nete çekiyor. Ve o eksi 2,5 nette üzer yani. O yüzden biliyorsan yap. Çok fazla mesela şık eleyemiyorsan, 5 şık arasında kalmışsa hayır sallamam. 3'e indirmişsin, 2'ye indirmişsin, risk al salla derim. Ama 4 şıkta, 5 şıkta ben çok tavsiye etmiyorum. TYT neti de gayet güzel Selma'nın. Baktığımızda Milli Eğitim Bakanı olsaydı da ezberci sınav sistemi. Bayağı zaten sınav sistemine yönelik çok şey geliyor. Matematikte boş bırak demişim Selma'ya. 25 netin üzerine çıkmak AYT matematikte senin işini çok çok kolaylaştırır. Senin bence bu son hafta yapabileceğin en güzel şeylerden biri kendine iyilik olarak bol bol AYT matematik branş denemesi çözmek. Tabii TYT genelde ihmal etme, oradaki hızını şeyini de kaybetme Selma. Hızlıca Şek'e geçtim. İsim vermek istememiş, takma isim koymuş. Hedefi 15-20 bin, İstanbul Üniversitesi diş hekimliğini istiyor. Son çözdüğü TYT denemesinde Türkçe 32,5 net, güzel. Matematik 31-25, sosyal 15, bir sayısalcı için yine sosyal gayet güzel. Fen 12,5 gelmiş. Burada ben feni bir tık düşük buldum. O da fizikten dolayı. Fizik biliyorsun sayısalcıların birçoğunun sevmediği, zorlandığı bir ders. Bununla ilgili bir şey yapılabilir mi son hafta? Yani böyle bir formül tekrarı, genel TYT fizik hızlı tekrar bence bir yapabilirsin. Veya özel bir konuda sürekli soru kaçırıyorsan, optik mesela. Benim sürekli soru kaçırdığım şeylerden bir tanesiydi.
Hala konu çalışılabilir bakın. Hala daha eksik olduğunuz yerin konusu çalışılabilir. Burada hiçbir sıkıntı görmeyin. Son haftada konumu hayır olur. Niye olmasın? Bir de matematiği de ben senin şu netlere baktığımda genele mesela ayt matematik Apotemi'den 29,25 net yapılmış. Apotemi yayını bir de. Artı 5 net ekleyin kafadan buna Apotemi olduğu için. Ben mesela 35 net civarı yaparken ayt matematikte Apotemi çözdüğümde 30 net yapıyordum. 5 net fark ettiriyordu. Yani bu neti yapan Apotemi de 30 net yapan biri TYT matematikte bence 35'leri görebilir. Biraz TYT matematik branş denemesi de düşünebilirsin sen Şekciğim. Yine derslerin ezberlemesine karşıyım, laboratuvarlar gerekiyor demiş arkadaş. Başka ne demiş? Bu şekilde. Teşekkür de etmiş. Ben teşekkür ederim. AYT Fen çok çok iyi demişim. Tebrik ederim. Önlüklü selfie istiyorum İstanbul Diş'ten. Aa, AYT Fen'e bakayım. Ha evet, bu arkadaşın AYT Fen'i çok iyiydi. 12'ye 2 fizik, 13'e 1 kimya, 13'e 0 biyoloji. Gerçekten. Ha şurada da demem o yani. Bu feni yapan biri matematikte de 35 yaparsam yani tıp da olur bence. Bu arkadaş tıpı bilmiyorum, düşünebilir. Ama tabii hedefi diş hekimliği ise, hayali oysa en iyi diş hekimliğine gitsin tıptan ziyade. Çünkü öyle bir sıralama yok yani. Bölüm sıralaması. Ne istiyorsan odur. İrem Irmak arkadaşımız 130 bin hedeflemiş. Bursa Uludağ Üniversitesi Veterinerlik. Şimdi TYT Türkçe çok iyi. Sosyal çok iyi. Matematik çok iyi. Yani 130 bine göre çok iyi. Yani ilk bin istiyorum desen matematik biraz daha arttır olmaz ilk bin derim şu 32 net ama 130 bin için matematik 32 çok iyi. Fizik 6, TYT fen var 6, 4, 5 şeklinde. Yani ortada bir 97 netlik TYT var. Çok iyi. Hani ben İrem'i ilk okuduğumda Allah Allah acaba 13 bin diyecekti de 130 bin mi dedi diye düşünmeden edemedim. Ama baktım ki veterinerlik istiyormuş. İlginç yani. Baktığımda ayt matematik 30 net. Yani sanki bir tıp diş istiyormuş gibi netler. Ha şeye baktığımda burada fene baktığımda işte 8, 3 daha 11, 11 de burada 22 net. Kimya çok geriye çekmiş İrem'i. İrem'e benim en iyi tavsiyem şu olur. Ha, her öğrencinin seveceği mesleği yapması için projeler sunardım. Mesela bu arkadaş bence bir hayvan tutkunu, sevgili, hayvanlara aşık. Çünkü bu netleri yapan biri kolay kolay veterinerliğe gitmez bu kadar idealist olmasa. Yanlış anlaşılmaz dediğim şey. Gerçekten bu arkadaş çok severek yapacak eminim ben veterinerliği ve hani veterinerlik şu netlerle de kazanmaması imkansız gibi bir şey. Bursa Uludağ hatta. Yorum ayt kimya demişim. ayt kimyadan mutlaka genel bir tekrar videosu izle İrem. Yani ayt branş denemesi de çöz kimyadan. Çünkü bu kimya netini sen çok kolay arttırırsın, inan bana. Yani şöyle bir 2-3 gün çalış, bu direkt 5-6 nete çıkar. Ama biraz kimya çalış, konu yapman lazım. Branş denemesi de çözmen lazım. Seni ileri taşır yani, merak etme. Çünkü çok yani fizik var 8, biyoloji var 11, kimya var 3, çok sırıtıyor, tamam mı?
Çok daha iyisi gelir dedim. Sınavda bir kötü bir sürpriz yaşanmazsa. Hayalim veteriner olmaksa okey, çok güzel dedim. Ama yok sıralamamdan ötürü ben bunu istiyorum diyorsan daha şeyler, büyük şeyler, büyük demeyeyim yanlış anlaşılmasın yani. Popüler diyeyim ya. Daha popüler. Mesela düşünülebilir. Anlatabiliyor muyum? Ayşegül Aldanmış demiş. İlk 3000 Ankara Tıp Fakültesi. Hedefe Türkçe 35 gayet güzel. Dediğim gibi 35 ve üzeri Türkçe ben çok çok iyi derim. Bir sıkıntı yok yani. Sosyal yine 15 bir sayısalcı için gayet güzel. Din 2,5 o dikkatimi çekti. Bilgimi sordular, çok bilmiyorum ama dinden arkadaşlar 4'ün altı kabulümüz değil. Yani çok çünkü kolay yorum soruluyor. Belki öyle olmuş olabilir. TYT matematik çok iyi 35-75. TYT fen bir sayısalcı ve ilk 3000'e göre şöyle bir 15'in üzerinde olmasını beklerdim ben. Hani şeye de bakınca gayet güzel TYT matematik falan. Bir tık küçük kalmış. Özellikle ney? Mesela biyolojiden kolay net artırılabilir bu noktada. Diyorum. Gerçi çok da kötü değil de neyse. Aha, asıl burada mesele şey için, Ayşegül için ayt matematik 28 yapmış, ayt fen 33,5 yapmış. İlk 3000 için bence ayt matematik netinin, bilmiyorum tabii bu ben son denemeyi istedim. Belki ondan önceki denemelerde daha iyi de yapıyordum. Ama 30'u görmek lazım. Hatta 31-32 çıkmak lazım böyle. Senin de yapabileceğin şu an için en doğru şey ayt matematiğe yüklenmek Ayşegül. Fen bence güzel. Bir sıkıntı yok. Benim mesela ayt Fen'de 35 netim vardı. 4 yanlışım vardı. Yani 1015. oldum. Ama mesela matematik 39 netti. Şimdi o da var. Buraya geçtik. <laughs> Ayşegül demiş ki bakan olsam yapacağım ilk icat OBP'yi kaldırmak olurdu demiş. Ben dedim OBP dursun durduğu yerde. TYT gayet güzel, fen hariç, ayt matematik şart dedim. Yani OBP arkadaşlar tabii ki ben sizi anlıyorum. Ben devlet okulundan mezun oldum. Gerçekten birçok özel okuldaki arkadaş 100-100 alıp geçebiliyordu. Ama ya, onunla ilgili yapılacak ne var tartışılır ama o çözüm OBP'yi kaldırmak değil. Ya bu sefer de 9, 10, 11, 12'deki sınavların ne anlamı kaldı o zaman? Şimdi onların bir etkisi olmayacaksa onlardan yani 50 ile geçen bir insanla 100 ile geçen bir insan arasında fark olması gerektiğini düşünüyorum. Yani katılırsınız katılmazsınız. Ben burada şahsi fikrim, şey yapmaya gerek yok, yalan söylemeye. Murat demiş ki 50.000 hedeflemiş Çukurova bilgisayar mühendisliği. Netlere bakalım. Türkçe 25 net. Matematik 34. Benim ilk dikkatimi çeken şu oldu. Matematikten bu kadar iyi yapan bir insan 34 net yapan. Türkçeden de ben bir 30 beklerdim. O yüzden Türkçe branş denemesi öneririm ben. Biraz daha hızlanma, paragraf vesaire. Hani şu son süreçte ne yapılabilirse artık zaman mı yetmiyor? Şöyle bir hızlanmaya yönelik Türkçeyi artık şöyle bir mesela 45 dakikada bitirmeye yönelik bir oynanabilir.
Diğerlerinde çok bir sıkıntı yok. Bir de bir tek şeyi dikkatimi çekti. AYT fizik mesela. AYT matematiği de 30'un üzeri. Kimyası 9,5, biyoloji 8, fizik 5,5. Yani bu da çok göze batıyor. Ama yine hedefi için gerçekten güzel netler. Ama şu AYT fizikle ilgili bir şeyler yapılabilirse çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Murat da şey demiş. OBP'nin etkisinin düşmesi için ÖSYM'ye danışırdım demiş. Ben de dedim ki yani en azından danışıyorsun sen. Teşekkürler. Ayşegül gibi pat diye kaldırmıyorsun. O anlamda güzel güzel. Danışmak iyidir yani. Şimdi gelelim Dilan Çetin'e. Bu Dilan arkadaşımız 12'ye geçmiş. Bunu özellikle belirteyim. İlk yüzü istiyor. Bir TYT denemesi çözmüş. Hatta AYT denemesi de çözmüş. 2022'de sınava girecek. Medipol tıp istiyor. Şimdi TYT Türkçe 35 net. Çok iyi. TYT Matematik 34 net. Çok iyi. Yani 11'i biten biri için çok çok iyi. TYT tarih bakmayın. Bu yükselir. Sosyal geçtim. Fizik 5, kimya 6, biyoloji 5 net. Yani halis mulis bir sayısalcıyla karşı karşıyayız. 96 net daha şimdiden TYT'si var. Bunu falan izleyip moral bozmaya kalkmayın arkadaşlar lütfen yani. Buraya koydum ama yani acaba koymasam mı diye düşündüm. Hani arkadaşlar görüp aa bu nasıl falan diye. O daha 11. Olabilir arkadaşlar. Belki arkadaş sene 2022 YKS'nin Türkiye birincisi, üçüncüsü, beşincisi bilmiyoruz yani. Kıyaslamaya gerek yok, tamam mı? Lütfen. Şey yapmayın yani. AYT matematik 25 net. Gerçekten helal olsun dedim. Daha limit türev integral yokken nasıl bu 11 konularıyla bu net yapılıyor? Gerçekten çok tebrik ederim. Hani 11'i bir çalışmış, iyi pir çalışmış yani. Fulluyor 11 konularını belli. AYT fizik, kimya, biyoloji. Yani bunlara ben hayret ettim. Bence bu arkadaş 12. sınıf konularından da bir çalıştığını düşünüyorum yani. Yoksa mesela AYT biyolojiden nasıl bu net yapılır? Sırf 11 biyolojisiyle. Bence bir çalışmışlık var yani AYT fen özellikle. Hadi AYT matematik neyse de. Ne yaptın Dilan? Bir anlat bakayım, seninle bir video çekelim. Sen hayırdır yani. Saygılar Dilan <laughs> dedim buraya da. Yani şöyle yorum yok sana. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Medipol tıpta görüşmek üzere. Bir beni de hatırlarsan İstanbul'a geldiğinde bir video çekeriz. Ben de İstanbul'dayım zaten. Milli Eğitim Bakanı olsaydı Dilan ne yaparmış? TYT'yi 10'un sonunda, 10. sınıfın, AYT'yi de 12. sınıfın sonunda yaparmış. Tabii ki. Bence de olabilir. Niye olmasın? Ama bu da bu sistemde güzel ya. Çok sürekli sürekli değiştirmeyin, tamam mı? Milli Eğitim Bakanı olursanız. <laughs> Dedim Aybüke'ye geçtim. 40-50 bin arası istiyorum. Son denemelerine bakacak olursak Aybüke'nin. TYT 34 Türkçe. Tarih 2,5, coğrafya 1,75, felsefe 2,75, din 4. Zaten bir sayısalcı olduğu belli. Sosyal netlerinden sıkıntı yok. TYT matematik 25-75, fizik, kimya, biyoloji. İşte kimya burada benim çok gözüme çarptı. Çünkü TYT kimya Bence TYT Fen'in en kolay dersi diye düşünüyorum. Bu yani fizikte 3,5 yapıyorsan kimyada da 3,5-4 bence gelir. Bu son denemeye özel olabilir bu. AYT matematiğe baktım dedim maşallah o ne biraz da ihtiyacı olanlara ver dedim. 39 net diyor. Yani ama AYT matematiğe baktıktan sonra bir de AYT fene bakınca da Allah Allah dedim. Aybüke neden? AYT matematik çok çok iyi. Yani bir ilk 1000 öğrencisinin neti. Ama AYT fene bakıyorum. Bak kaç net? 6, 5 daha 11, 13, 14 net. 14 net. AYT matematik 39 net olan birine göre AYT fenin zayıf kaldığının göstergesi. O yüzden sen mutlaka özellikle AYT biyolojiden mesela çok kolay net arttırabilirsin. Bunu çok rahat 2-3 günde bence 5-6 nete çıkartabilirsin. Bir genel tekrar videosu izle, konuları bir hatırla ve mutlaka şey yap. Bol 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 AYT branş denemesi çöz. Vaktin kalırsa belki AYT 11-12 MEB kitabını okuyabilirsin ama çok vaktin kalacağını zannetmiyorum. Ha, fen yüzünden matematiğin boşa gitmesin, son düzlükte yüklen dedim. Geçtim Milli Eğitim Bakanı olsaydım anket hazırlayıp bunu olabildiğince çok öğretmene ve öğrenciye ulaştırırdım demiş. Ben de bunu çok sevdim yani. Gerçekten çünkü neden hani sorun ne? Belki biz Milli Eğitim Bakanı olduğumuzda yaşlı olacağız. Hep kendi zamanımızın sorularını düşüneceğiz ama belki çok daha yeni sorunlar ortaya çıkacak. Bu zamanın sorunları hiç önemsenmeyecek. O yüzden hani mevcut öğrenciye sormak gerçekten benim de hoşuma giden bir fikir oldu. Rojin demiş, hukuk ilk 10.000. Rojin TYT netlerine bakalım Rojin'in. Türkçe 29 doğru 11 yanlış. Burada da şeyin gazabına uğramış TYT Türkçenin, hani hep iki şık arasında kalma, tüm şıklar aynı falan olur ya. Hemen hukuktan sosyal acaba ne durumda diye baktım. Tarih full, coğrafya full, din 3 doğru 1 yanlış, felsefe 3 doğru 2 yanlış. Şimdi matematik 33 doğru 2 yanlış. Çok güzel. Ama demiş ki hocam bu deneme iyi geldi ama normalde 25-30 geliyordu demiş. Ben de şunu derim. Hayır, normalde 25-30 gelebilir ama sen bir kere 33'ü gördüysen artık senin normalin o olsun. Anormalin 25-30 arası olsun. Bunu nasıl yapabilirsin? Nasıl tutundurabilirsin? Miyavlayıp durma lütfen. Geliyorum tatlım. Bunu nasıl 30'un üstüne çıkartabilirsin? İşte o 33'ü gördün ya, hemen yükleneceksin TYT matematiğe. Branş denemelerine. Her gün gerekirse 2 tane. Bir yetmez. 2 tane çözeceksin. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Hemen ben bu kediyi bir dışarıya çıkartıp geldim. Hadi hadi çık bakalım. Çık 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 çık. Evet, hemen geldim. Yani TYT matematik normali 30 üstü olabilir artık. Anlıyor musun Rojin? Kimya güzel. Kimyayı tercih etmen güzel. TYT fenden dediğim gibi. Çünkü kimya en kolay net çıkartılabilen ders. Hemen yani fiziği, biyoloji değil kimyadan şöyle bir yapmaya çalışın eşit ağırlıkçılar. Edebiyat 16 doğru 8 yanlış. Tarih 5 doğru 5 yanlış. Coğrafya güzel. Matematikte AYT gayet güzel. Burada edebiyat ve tarih için bence sen bir şeyler yapabilirsin. Bunlar yükselir. Yani burayla ilgili tamam yine bir şeyler yapılabilir ama bence Kalan zamana göre ben senin yerinde olsam buraya yoğunlaşırdım ve buradan netlerimi artırmaya çalışırdım. Sınav sistemini tamamen kaldırırdım demiş Rojin. Bilmiyorum yerine ne getirdin, nasıl üniversite, millet nasıl yerleşirdi ama tabii ki sınav sistemini tüm öğrenciler olarak bir bizi yıprattığı için tabii ki kolay kolay sevmiyoruz, ısınmıyoruz yani. Video çok uzuyor arkadaşlar. Daha da hızlanmak istiyorum. Bir Rojin'in şey dikkatimi çekti. İlk 2 yıl boşlardım demiş. Yani 4 yıl boyunca boşlamazdım ama ilk 2 yıl boşlardım. Sonra adam akıllı çalışırdım. Bir de ilginç, kimseyle arkadaşlık yapmazdım demiş. Artık arkadaşları ne yaşattılarsa Rojin'e. Ama ilk 2 yıl boşlama garibime gitti. Hani başkası hep genelde millet şey yazmış. 9'da 10'da da iyi çalışırdım. Ama Rojin 9-10 şey diyor. O zaten yeni geldik diyor. Aa, bitmiş. Rojin son deneme incelediğimiz öğrenci olmuş. Arkadaşlar dediğim gibi olabildiğince ben aralarından seçmeye çalıştım ve hani dediğim gibi daha detaylı inceleyip üzerine daha çok da konuşabilirdik. Fakat şurada sınava 4-5 gün kaldığını göz önünde bulundurarak ne diyeyim yani daha fazla. Öyle de bir durum vardı. Bu videoyu ben sizlere hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım. Sizler için canlı yayın da yapacağız yakında. Takipte kalın lütfen 2021 YKS için. Ve derece öğrencileriyle böyle 10 kişilik, 5-10 kişilik arkadaşlarla sizlere sınav anını paylaşacağı bir video da gelecek. Takipte kalın lütfen. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar lütfen. Yani artık branş denemeleri, eksik tespiti güzelce yapıp bırakmayın. Son haftalar biliyorum iyice azalıyor, mod düşüyor tempo ama salmayın, tamam mı? Cuma belki olabilir. Cuma günü belki bir gün izinli olabilirsiniz. Ama perşembeye kadar bu işi bırakmak yok. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.